Merhaba, bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizzanın çıkardığı Good Coffee, Great Coffee, yani iyi kahve, güzel kahve oyununu deneyeceğiz. İlk bölümünü ama ilk öncelikle dilini değiştirmem gerekiyor çünkü İngilizce. Evet, Türkçe'ye ayarladım. Şimdi ay şehre yeni bir barista geldiği için çok heyecanlıyım. Yaşasın diyemek istiyorum. Merhaba dedim. Bu kahve işlerinde ben de biraz yeni sayılırım. Dükkanım hemen karşıda. Güzel. Adım Mayıs. Bu arada tanıştığımıza çok sevindim. İlk günün nasıl geçiyor? Çok heyecanlıyım. Kahve yapmayı, müşterilere tanışmayı ve kahveyi dekore etmeyi iple çekiyorum. Kahve denemek ister misin? Aslında bana bir espresso yapabilirsin. Böyle götür. Tamam. Ekran biraz sıkıntılı, pardon. Oldu. Ne yapacağım? Hayır. Ne yapacağım ben? Çok az kahve yaptım. Bunun tadı aynı benimki gibi. Sanırım ikimiz de ısınamadan önce biraz çalışması lazım. Sınama. Dünya Kahve Federasyonu sınaması işte. Tüm yeni baristalar için aşırı önemli bir sınav. Eminim yakında ne olduğunu duyarsın. Şimdi gitmem lazım. Müşterilerim beni bekler. İlk günün güzel geçsin barista. Teşekkür. Açıldığına çok sevindim. Yeni kahveler denemeyi severim. Rica ederim. İşe gidiyorum. Bana bir espresso hazırlat. Okey. Çok fazla oldu. Şimdi verdim.
Neyse devam edelim. Oo, yeni bir barista demek. Americano'yu deneyebilir miyim? Tamam. Basamadım. Özür dilerim. Şimdi Americano sıcak suyla espresso yapılır. Tamamdır. <laughs> Tamamdır. Oğlum anladım. Of, alamadım bir türlü. Ay, seçmek için sevdim. Ben sanırım Americanocuyum. Uzun zamandır bu kadar iyi bir kahve içmemiştim. Tamam. Devam edelim. Şey geldi. İyi pizza güzel pizzadaki değerlenci adam geldi. Selam, ismin nedir? İsmimi kahve seven kedi yazacağım. Kitty kahve. Ben K. Üf, klavyesi dicik yapıyorum. Kahve seven kedicik. Tabii ki. Tanıştığıma sevindim kahve seven kedicik. Ben Teddy. Seni kahve şehrine hangi rüzgar attı? Kahve. Kahveye bayılıyorum ve kahve şehrinden daha iyisi mi var? Devam et. Güzelmiş ama kahve şehrinden nasıl geldin? Arabayla mı, uçakla mı, yoksa buraya yürüdün mü? Hı, bilmiyor musun? Bayağı ilginçmiş. Onu güzelce bir öğrensen iyi olur. Kahve seven kedicik. Soruyorum çünkü bugünlerde trafik hepten çığırı çıktı. Eskiden hiç böyle değildi. Basamıyorum. Uf. Şu sıralar bütçem kısıtlı olduğu için afili şeylere gerek yok. Sadece gelip bir tanışmak ve sana iyi şanslar dilemek istedim. Oley dedim. Şimdi yeni güne geçtik. Seviye atladım. Çok <laughs> mutluluk. Seviye atladım, mutluluk. Yeni şeyler alıyorum. Alamıyorum. Aldım. Şimdi ikinci günden devam ediyoruz. Ve sırada Haberler var, en sevdiğim, en sevdiğim. Kahve ana habere hoş geldiniz. En sıcak ve en iyi kahve haberlerinin tek adresteyiz. Bu arada ismi Coffee Cities. Yani haber kanalının, yanlış dedim. Günün bütünde kasabayı çalkalaya yeni baristalara dair dedikodu var. Kah olarak kahvelerini tatmayı iple çekiyoruz. İyi kahve, güzel kahve. Daha sonra iyi pizza, güzel pizza da gelebilir arkadaşlar. Geç kaldım barista. TKF sınavları yakında başlıyor. Ben hazırlık yapabilmek için kafemi tam 2 hafta önce açtım. Böylece garanticiyim. Biz yeni olduğumuz için kafemiz kontrol sürecinde. DKF hepimiz tek tek sınayarak şehrin kahve standartlarına uyup uymadığımızı belirleyecek. Kahvelerin açık kalması sınamayı geçmemize bağlı. İlginç mi? Kahvenin için isim düşündün mü? Düşünelim. Düşünelim. Düşünüyoruz. Hala düşünüyoruz. Düşünüyorum. 2 dakika durdurduğum için özür dilerim. Şimdi devam edelim. Lan. Neyse. Kahve ismimi hala bulamadım. Ne olsun diye düşünüyorum hala. Ama sanırım kedicikler olabilir veya düşünüyorum. Ha ya bir bulamadım ya. Sütlü kahve. Yok. Buldum, sütlü kedi. Tabii ki. Hayattaki en iyi kahve ismi. Olmuyor. Af. Olmuyormuş. Süt. Sütlü. Kedi. Kedi. Hazır. Sütlü kedi. O harika, benimki de kars kahve. Ben de kar oluyorum. Pekala. Kahve ile ilgili bilencikle her şeyi araştırıp öğrendim. Ben kahvenin ağaçta yetiştiğini biliyor muydun? Kahve çekirdekleri aslında beynin içinde tohum oluyormuş. Biliyordum. İçeceklerini deneyebilir miyim? Araştırma amaçlı yani espresso alayım. Tamamdır. Tamamdır. Ha ben bir an gelmeyecek.
Evet, şimdi bunu buraya asacağız. Yerinde olsam kahve pratiği yaparım barista. Saat kaç? Çalışmak için yeni kahve yaprağı kütüphanede yeni geç kalmam. İyi eğlenceler. Kar mıydı o? Geçen gün kafesindeydim. Yeni bir baristaya göre bayağı iyi içecekler hep. Seninki de bir deneyelim. Buzlu americano lütfen. Tamam, biliyorum. Ama ilk şunları halledelim. Yeterli değil çaresizlik. Yeter bence ya. Tamam. Evet, onu. Tamamdır. Hazırladık böyle. Verelim ablamızı. Ben de siparişimi kolay sanırdım. Şehirde yeni bir kahvenin açıldığını duydum. Güzelmiş, biraz para alayım. Gitgide ismi değişiyor. Yanlışlıkla bir kere bastım, çektim. Bir dakika, telefonu bir ayarla. Evet, şu an hazır. Bunu bana içirmenin imkanı yok. Buzlu su alayım, tamamdır. En basiti bu adam verdi. Abi destekliyorum seni. Yalnız evde su içmeden gelmek de ne bileyim yani. Oh, buz gibi enfes. Abi de kahveciden su alıyor garip bir şekilde, anlamadım. Eksi 25 lira iyidir. Süt aldık. Süt aldık arkadaşlar. Son günümü oynayıp videoyu kapatacağım.
Evet, en sevdiğim, en sevdiğim. DKF hakemleri seçildi. Bu yıl usta barista Max Hummer, tat profesörü Judy Bean ve kahve ünlü Oscar Bremen ve yeni baristalarımız sınamalarıyla terletecek. Kahve çekirdeği zaman juk kaldı. Bu yıl sana aman. Okumaya üşenince ben. Devam. Buranın sahibi sen misin? Namını duymuştum. Selam. Adım Benji. Uygulamalar geliştiriyorum ve Skipers mağazasını işletiyorum. Kısa zamanda önce sen de oradan süt almıştın. Rica ederim bu arada. Süt köpürtme potun olmadığını görüyorum. Merak etme, o sorunu hemen çözeceğim. En yeni müşterime hediyem olarak düşün. Tekrar rica ederim. Süpermiş. Ya teşekkür. Artık latte de yapabilirsin. Hatta bana bir tane yapar mısın? Nasıl yapılacağını bilmiyorum ben. Lattesini köpürtün. Anlamadım. Hava eklemek için buhar çubuğunun üstünü. Bunu yapmak çok üşengeçlikmiş ya. Bunu bir yılda anca yapar insan. Blender almanın zamanı gelmiş. Üçüncü günden blender demek yani ne bileyim. Direkt böyle karıştırsa ne olur ki? Çok sıkıcı ya.
Köpükler çıkarken havalandırmayı aktif tutmak için süt köpürme butonunu aşağıya doğru yukarı doğru hareket ettirin. <laughs> Delireceğim ya. Bu ne? Ya arkadaşlar yarım saattir yapıyorum. Bunu daha hızlı yapabilirlermiş ya. Yarım saattir bunu şey yapıyorum. Bir dakika, ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar sonunda oldu yani, yarım saattir bunu uğraşıyorum. Hala almıyor. Sıcaklık göstergesi sarı bölgeye ulaşana kadar buhar çubuğunun üstüne. Yarım saattir yapıyorum. İnşallah olmuştur. Şimdiye kadar içtiğim en iyi içecek mi? Hayır değil. Beni üzdü, çok üzdü. Oh, bugün trafik çok fena. Buraya gelene kadar canım çıktı. Bir latte. Hayır, latte alma ya. Latte yarım saat uğraşıyorum ben yapmaya. Evet, bunun olmasını bekleyeceğim. Oh be, bu kadar kolaymış. Yarım saattir şey çeviriyorum ben burada. Bunca yolun bunun için mi geldim? Ben niye güzel yapamıyorum ya? Markette süt kalmamış. Bana bir kupada süt ısıtabilir misin? Yanında bir shot espresso yapar mısın? Uf, delireceğim ha şimdi.
Al kırdın kırdın. Kahve yok. Dur. Lan. Lan. Gitmiyormuş. Anlaşamadım ben. Iy, ıy, yani gerçekten ıy diyor. Uf, delireceğim, yarım saattir bu oyunu oynuyorum. Şu kodumun bardağını buraya alıp şuradan şuraya koymak çok zor. Bunu oynayan var mı benden başka?
Hayır, barista sensin. Ben o kadar iyi bir insan değilim yani. %100 kişi geldiyse %50'si benden nefret etti. Eksi 16 yedik. Şimdi arkadaşlar oyunumuz bu kadardı. Yani sizleri seviyorum. Görüşürüz.